The vehicle.
Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone.
Güzel. Safe.
Any of y'all need this?
Ne oldu Furkan Batırbek?
Ali Koç'u görünce abi bir şey oldu.
Bir şey almadı. Bir şey almadı.
Ah Ali Koç ah.
Aa, stadyumun tepesi açık.
Ali Moç.
Stadyuma doğru giden var. 2-3 tane adam. Da bize gelen yok.
Önümden birileri inmeyince rahat edemiyorum. Sıkmam lazım.
Ha, yukarıda Matrix'cilik oynayacak.
Cam kırılma sahnesi gibi.
All right, lads, let's get it done.
700 tane mermi attı, bir tanesi değmiyor. Karı yere düşüp ölüyor.
Supply box marked.
Bir mermi yedi. Claymore'u kurdu. Bu trenin sirenleri bozuk mu ne bu?
He, kırılıyor ergen tren.
Beni almayın.
Hani ben geçiyorum haberin olsun. <laughs>
Contract updated. New objective identified.
İnen yok gibi herhalde buraya.
Yo.
Derken büyük plazanın çatısında biri var.
Oğlum kimse inmemişti ya, ben bakmıştım.
Aday. O da güzel.
O da güzel. Yok o öyle değil. HDR var la burada.
La la la.
Yukarıda mı?
Gizlice ensesinden vuracağız.
Ama 20 mermim var.
Bu silah yapanın Allah canını alsın. Büyüyü çok iyiymiş lan. Versin versin canını versin. 3 at.
Şurada.
Lan adam mı?
Oha. Ha, öldürmüşüm lan. Anam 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 anam.
Safe.
Enemy soldier incoming.
Çok iyi olmuş ya.
Biri iniyor demişti.
Moving up. Hold on. Cancel.
Oha. Ha.
Oğlum, buraya nasıl çıkacağız lan?
Found some body armor.
Şuradan çıkacağız herhalde.
Ha.
Contract updated. New objective identified.
Vermiyorum yalnız. Bir baktım sanki bir. La. Korkmuşum kardeş.
Primary objective accomplished. All supply boxes found.
Göt.
<laughs>
Götmüş.
Durdum durdum, son kutuyu açarım. 5800, 9400. Oğlum Ali al şunu. Oğlum Ali. Sana tavsiye veriyorum ben.
Şunu bir üzerine tak.
Nereye gidiyorum hiçbir fikrim yok.
Ha, Buy Station yakında. Kıçımız da var, bir ileride var.
İleride.
Found a vendor. Get you supplies.
İlerisi her zaman iyidir.
Ama oyun dondu.
Geriye bakan kaybeder Ali. Al ama.
Ne yapıyorsun lan?
Bu lafın üstüne bu. Ormanda gibi ya. Arıyor mu?
Loadout drop headed your way.
Açabilir miyim?
Evet. Öyle bir sıkıntı yapıyor bazen. Ay şu Uzi çok güzel ha Ali.
Okay, we're inside. Scan for movement.
Abi bu MP7.
Evet.
Ama bu çok sekiyor abi ya. Buna no stop takılı. Bu yakından hipfire'la yok eder de nişan alınca maşallah.
Şuraya çıksak mı?
Şurada recon görevi yapıyorlar.
Ha, gidelim abi.
Ona gidiyor.
Kimse bizim yerimize recon görevi yapamaz. Bitti. Aa.
Aa alan adamlar önünde lan.
Lan. Cluster geliyor.
Strike incoming. Take cover.
Bombaya oturdu biri.
Ben yemin ediyorum adam var ya, Furkan zannettim ha.
Öf, burada çöpün arkasında pusmuş.
İndirdim.
Teammates in the gulag.
Arkada da var Furkan.
Arkamdaymış.
Kankam düş artık.
Bizi mi bekliyordu bunlar ya?
Bir daha var, bir daha var, o ölmedi.
Öldü lan. Ben ölmedim buraya.
Ölmedi.
Ha senin sıktın mı ölmedi?
Arkada, burada burada. Ha şimdi down oldu.
Ali'yi alıp geliyorum.
Alamazsın,
Ha ben gulaktayım.
Gelemiyorum.
gulag var. Onu bekliyorum ben.
Pompalı Mert. Hadi bakalım.
Tamam koş şimdi Ali'yi almaya. Ah bunu da buraya koyayım.
Teammate redeploying to the AO.
Tamam.
Ama çift eli.
Ali silahlarım burada. Lan.
Lan kim elliyor beni?
Ali sen ne kullanıyordun? Nerede öldün Ali ya? Ha şurada.
Evet abi işte bu. İki tane. <laughs> Üzerimde başka bir şey yok.
<laughs> Şöyle dur.
Kefen param bile yok yani. Hani.
<laughs> Al Ali. Şimdi parasını ver bunların. <laughs> Aldığın iki tane şey.
1500 tanesi 500.
Versene para.
Dur abi şöyle atayım.
Adamla bir 2-3 saniye falan bakıştık ama ha. Yani o da çözemedi bu kadar yakın olduğumuzu.
Adam mı lan?
Elma işte
Şimdi böyle çatı görünce ben çatıya çıkasım geliyor benim, biliyorsunuz.
çatımıza.
İşte Serkan abi de bilerek downtown'a atlatıyoruz.
Ya.
Şey mi bu korkularınla yüzleş gibi mi?
Öyle Ali.
Ya iradene hakim ol diye böyle.
Şey Furkan'ın eli ayağı titriyor şimdi çatıya çıkamayınca ya.
Sigarayı önüne koyup bekliyormuş.
Çıkacağım ya. Keşke armor alsaydım.
Bende var gel.
Bende iki tane var yedek.
Bende 7 tane var yedek. Al Ali. Seninkini kuruyorum şuraya. Formayı. Al şuraya kuruyorum.
Şey, stadyumun tepesindeler.
Loadout drop headed your way.
Evet o.
Contact! Enemy!
Loadout
Birini vurdum. Birinin zırhı parçalandı. Biri gitti. Öldü. Diğeri kaçmaya çalışıyor. Onu da biliyorum.
Down.
New safe zone located.
Soldaki down.
Bir kere daha vurdum. Öldü.
Kill confirm.
Ama o çatıda bir kişi daha olması lazım onlardan.
Gözünü sevdiğimin buraya görüyor musun?
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Kim açtı? Kapıyı açtı mı birisi?
Ben kapattım.
Evet Furkan abi.
Hayır, 21 metrede adam var. Ali oradan geliyorlar. Buraya çıkış yok değil mi hiçbir yerden?
Şuraya bakayım da.
Yo yo, adamlar bu yok şimdi şu an görünmüyor. 48 metre. Aşağıda Loadout'ta.
Serkan abi. Vietnam gazisi gibi.
Bizim loadout'un orası boş görünüyor.
Loadout'ta düştü biri.
İşaret at bakalım.
Benim onu almam lazım.
Düştü lan, neyin işaretliyim ha, burada adam.
İşte böyle siktim.
Buy Station'da.
Ha şey, Buy Station'da ya, aman loadout ne işte.
Ha ben de lava atıyorum.
Buy Station'da.
Hah, kankisi orada. Vurdum. Öldürdüm.
Seninki öldü, benimki ölmedi. Ha.
Seninki de mi öldü? Güzel.
Hı hı. Şimdi öldürdüm.
Şu helikoptere bir tane sıkasım var ama.
O adam şu arabanın oraya doğru bakıyordu. Aynen öyle. 45 metrede adam var.
İşaret atın da görelim oğlum. O da ölmüş. Uçaklar nereye saldırıyor?
Yalnız benim AR mermisine ihtiyacım var. Ben aşağıya bir lootlayıp geliyorum.
Ha burada var 113.
Diyeceğim de aşağıya aç köpeğin biri inmiş bile. Furkan, istediğim bir şey var mı?
No. Armor topla, armor.
8 tane var en fazla. O kadar alabilirim.
Hostile dropping into the area.
Watch
Watch the
Kulak kapandı galiba.
the skies.
skies.
Şey. Ben niye adam tekrar ediyorsam. Adamlar geliyorlar.
Hepsi mi geliyor?
Yani bir tanesi geliyor. Bilmiyorum ki kaç tanesini birden söylüyor. Ben şuradan bir şeyimi alayım. Ghost'umu.
Silahlarını inecek mi bunlar acaba?
Hay ana. Oğlum yanlış binaya mı girdim ya? Yok.
Çok saçma bir kapı ya. Hani çıkışı soldan ama kapı sağa açılıyor falan hani.
Ve içeride hiçbir yere varamıyorsun. Kapı nereye gidiyor? Hiçbir yere.
Uçaklar nereye vuruyorlar?
There's a jailbreak gulag.
Anam anam anam. Stadyumdan
Al sana
Incoming.
snipe'lanıyorum.
jailbreak.
3 kişiler snipe stadyumda.
Sniper'da. Sniper'da 3 kişilerdir, geliyorum bekle. Birini indirdim.
Biri indi. Öldü. Şarjörüm bitti ya. Aşağı atladı pezevenkler.
Atladı şey. Armoru patladı. Onun bir canı falan kaldı ha.
Jailbreak is active.
Niye aşağı
Watch the
18
indirir ki beyler siz?
skies.
metrede adam var.
Bir taraf abi.
17 metre şu önümüz.
Yo, içerideler, içerideler.
Değil mi? İçeriden bir ses aldım.
Hı hı.
Şu kapı da var.
Hii! Allah.
Abi adamlar geldi.
Oradan mı?
Geldi.
Bak arkamdaki kapıda değiller değil mi? Tamam geliyorum oraya.
Yok abi, burada da ses var.
Aynen.
Geldi. Çektim flaşı.
Vallahi ben önlerine çıkıyorum herhalde, asansörle çıkıyorum ben şu an. Evet, aşağıya pusmuş şurada. Bunun canı çok az. Asansörün orada bir kişi daha var.
You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here.
Ay, dünyanın en çirkin silahı mısın sen ya?
You're up, soldier.
Bir kişi daha olması lazım.
Geliyor.
Stand by for redeployment.
Var var, bir kişi daha. Beni öldüren öldürdünüz mü bilmiyorum ama.
Evet.
Öldürdüm. Burası bayağı iyi.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Adam bu trenden nasıl bir ses ya?
Stadyum yine dolu mu?
La ghost'um gitti ya. Neyse, loadout'u bir daha alırım.
Ana loadout var değil mi? Ben de bir alayım onu.
Alaman ki abi ona.
Alıyorsun ya şey, onu fark ettim geçen gün.
Alıyorsun alıyorsun.
Aile.
Ha.
İyiymiş. İçeride biri yürüyor ama.
Ya ben...
Tam altında. Benim tam altımda abi.
Evet, 37 metre.
Tabii şuradaki kapıdan gelmesi lazım.
Asansör neredeydi ya?
35 metre tam karşıda, aynen geldim. Öldü mü?
Evet abi.
Enemy dropping into the AO.
15 metre önümde adam var benim.
Oğlum bu asansör neredeydi lan? Tamam abi devam.
Öldürdünüz mü bu taraftakini?
Evet abi. İkisi de düştü.
Ben loadout'u alalım.
Gas is moving.
Gaza abi koşmalıyık.
Hı hı.
Daha 78 kişi mi var lan?
Oğlum çok fazla kişi kalmıyor mu?
Evet, oyunda bir yani geçen göt kadar yerde 18 kişi falan kaldık ya. Bir de bizi çık 16. Çok fazla. Ya evlerin olduğu tarafı verince çok fazla pusuyorlar. Veya turnuva mı var? Ona mı denk geldik?
Hmm.
Ne oldu? Ya herkes birinci olunca çok mu tatmin oluyor? Sıkın amanak.
Çok ilginç ya. Bu kadar adam kalması çok garip yani.
Evet.
Şu anda buranın 50 kişi falan.
Hayır. Jailbreak vardı bir yer. Herkes çağırdı o ara büyük ihtimalle.
Ama önceki oyunda da çok fazla adam vardı.
Biraz şey
Dereren.
Kral varmış geride.
Abi o atladı.
geliyor.
Evet. Loot'unu atladı galiba.
O buradan gelecek.
Şurada biri var.
Does anyone need this?
Nereye işaretledin lan?
Going in.
Ha.
Cancel my last.
Sıktı oradan. Fotosu çıktı. Evet, sıkıyor hala bir yere.
Göremiyorum adamı, değil mi?
Ay bu dağlar çok tehlikeli.
Bize mi sıkıyor adam?
Babaannem dağa çıkma dedi.
Cemil Bayık öldürülmüş diyorlar ya. Ama teyit edilmedi hala.
Cemil Bayık mı?
Hmm.
Allah Allah.
Şu PKK'nın başı var ya.
Ben buradan bu adamı bulup indiririm.
Furkan çok öne gittin ha, haberin olsun. Çok açıkta çalışıyor.
Ah iniyor.
Hmm.
Vuramadım havada ama onu arkadan sıktılar. Koçum nereye ya?
Armoru patladı.
Vuramıyorum lan.
Tamam. Aa, vur şimdi. Şurada da adam var.
Ben yerdeki adamı vuramıyorum. Herhalde öyle bir prensibim var.
Kilo onaylandı.
Arkamızda, arkamızda, arkamızda.
Nerede lan?
Evet gördüm.
210 yönünde.
Zırhı kırıldı.
Armor basıyorum, benim armorum kalmadı. Görmüyorum, işaret atın görürseniz.
Flash attım. Oturdu flash'a, raşla.
Terminatörüz. There's a two teams on the hills. Derken anlamını gördüm. Abi yalnız hiçbiri direkt ölmedi.
Aa, şurada snipe'lanıyorsunuz.
Selfleri vardı büyük ihtimalle. Arabada var mı ya?
Arabanın oradalar. Arabanın oraya bak.
Wo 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 wo.
Arkasında gördüm.
Hele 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 hele.
Ama gazdan görünmüyor. Karşıda. Şurada gaz maskesi var.
Aldım. Yardırın alanı. Ay, alanda.
Oğlum
Ay bak gene şu aptal evler ya.
Going in.
solumuzdaki arabayla gidiyor.
Araba geliyor.
Bravo.
Most wanted target dusted. Solid work.
İki tane LMG ile ana başı.
Gas is moving.
La gidin la. Şey gibi oldu bu, No Russian bölümü gibi oldu.
<laughs> Remember. No rush.
Safe zone. Let's go.
Hop abi.
Araba.
Arkamda. Dağdan geliyor.
Down o. Bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Bir daha var abi. Dağda bir daha var.
Ben. Arkamda sıkıyor. Araba da geliyor. Beni kaldırır mısınız ya?
Wait. Şurada bak Ali.
Okay.
Beni, <laughs> beni, beni, beni.
Evet gördüm. Biri sıkıyor dağdan, biri daha var.
Bir yatarak kaldırmadın beni.
Dağdaki öldü. Hay ananı.
Öldüler.
Beni öldürmeseydiniz keşke.
Abi şurada can az, şurada can az, şurada can az. Solda koşuyor, yolda yolda karşıda.
Nerede? Tamam.
Çabuk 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 çabuk.
Ali sen git. Hop, benim maskem var.
Şimdi Allah'ımız var ha.
<laughs>
Erken ağlama, alan yavaş geliyor, güzel.
Yerin göğün yaratıcısı, ekonomist. Keşke onları bir lootlayabilseydim.
Çatılar, çatılar. Hop.
Evet gördüm.
Bir pozisyon görürsem sizi ben. Aa. Sıkma lan, çıksın.
Abi engel olamıyorum.
Burada hışlamışlar birilerini. Allah'ını severseniz bir alana falan girelim ya.
Ulan.
Evet abi şu evi aldık mı?
Ali. Adama sıktıysa adam çıkamadı, biliyor musun?
Oha! Ay, ben safe'teyim de. Ya da yere yatarak kaldırım. İki kişilermiş çatıda ya. Ben birini sıkıyordum.
Need to move. Get ready.
Ben o çatıya şimdi bir air strike sallayayım mı?
Yok, gerek yok.
Ha, önümde birini çağırdılar.
Made it.
Oğlum bura ne kadar açık.
Çatıdan gene bakıyor. Üf.
Çatıdan snipe'lıyorlar.
Yalnız buradaki adam kankasını çağırdı. Allah bilir o nereye inecek şimdi. O kuşmuş. Kuşun
Oğlum arkamda adam var lan.
Set in charge.
Abi öldü abi.
Koru lan.
Gas is closing in.
<laughs> Yok.
Bir benzer.
Ya o soldaki sol çatıdakileri sıkmazsan araba geliyor bize doğru.
Safe zone. Let's go.
Gelsin abi.
Kral.
C4 var. Trofi yoksa yok ederiz.
Down.
You eliminated the most wanted target.
Vay.
Gene aynı adam, gene aynı arabayla, gene aynı şekilde ölüş.
Sağda birini çağırdı.
Oo, sağdan sağdan sağdan. Ben alan tarafından yedim Ali.
Gördüm abi, hangarda hangar vardı orada. Oradan sıkıverdi.
Oğlum biz...
Bana sıkıyor lan.
Hmm.
Nereden sıkıyor bu? Şu taraftan da ses geliyor.
Okay. Move.
There are 24 enemies still out there.
Şu taraftan mı sıktı? Nereden sıktı anlamadım.
Şu soldan gidelim bak şu kulüp.
Kill them all.
Şurada kapı gözüküyor.
Şunlar.
Evet evet.
Aa, gördüm. Görmemişim.
Nereye sıkıyorsunuz?
Abi hangara.
İşaret atsanız.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Aha gördüm çatıda. İndirdim çatıdakini. Kafasına sıkamadım ama oraya ben bir
Şu solda çatışmalar var abi şurada.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
air strike vururum.
Moving here.
Öldü. Kaç kişi vurdun lan orada?
Ben birini düşürdüm, birini öldürdüm galiba. Abi sol tarafa dikkat.
Grenade out! Okay.
Arkamda. Oo çok pis vuruyor. Serkan hemen duvar dibindeyim.
Abi orada görüyor bizi galiba.
Okay. You'll be all right.
Abi armor olan var mı?
Kaçmaya çalışacağım. Ya of. Yukarıdan kaldırabilirsen dur bakayım.
Okay, we're inside. Cancel move.
Şimdi dene. Dene bir. Olmuyor. İleri gideyim. O zaman da gaza mı ölürüm?
Stop crying. I got you.
Abi armor var mı?
Sen çakarsan var. Yok olan şey bende de yokmuş. Evet.
Bak 15 kişi kaldı şu alanda. Tövbeler olsun ya. Abi cümbüş hazırlanın.
Bir armorumuz var mı? Bir armor.
Şu evde biri var.
Going in.
Bende yok abi maalesef.
Hangi evde biri var?
Şu soldaki beyazda var.
Gas is closing. Get to the new
Hangarlarda adam olabilir.
Adam önümde lan, şurada lan.
safe zone.
Zırhı patladı bu arada onun.
10 remaining. Keep it up.
Abi benim. Abi vallahi oyun bir gün izin verecek beni deleceğine. Sikiyor.
Gas is moving.
Wait, I'll take that.
Şu yandaki evin camı kırıldı. Şu. He onun.
Better moving here. Cancel my left.
Bence biz burada bekleriz lan sabaha kadar. Şu kapıyı kapatalım.
Ama benim ghost'um yok.
Oy.
Birini kaldırdı, hiç önemli değil. Onu öldürdüler, kankasını öldürdüler.
Contact.
New safe zone located.
Ha bize geliyor, bize geliyor.
Let's go over here.
Got gas moving in.
Safe zone. Never mind. Forget that. Moving up.
5 to go. Bring home. Enemy precision airstrike.
Setting charge.
Take cover.
12.8 GB ne videosu kaydetmişim ben ya.
Şu evin için.
Gas is inbound.
Moving here.
Marking new safe zone. Gas is inbound.
We're too far out. We have to move.
Onun içindeydi. Her türlü bize gelecek. Öksürüyor içeride.
Setting charge.
Solda.
Solid work. That's how you get it done.
Bitmedi mi oyun? Ha.
Bitti abi.
Helal.
Oynadık.
Serkan bu adamın tipi ne abi? Serkan?
Abi sen konuşuyorsun dedim telefonda.
Ha burada Allah.
Aa ben de telefondasın zannediyorum.
Yok, ben mikrofonu açmayı unutmuşum. Sabah beri konuşuyorum.
Adam heyecandan <laughs> gitti herhalde.
Ali diyorum, sol tarafta adam. Ben kime konuşuyorum acaba?